Sabahtan beri video kaydetmeye uğraşıyorum. Hafıza doluymuş. Bir sürü kuş geldi. Hani hep öyle olur ya, fırsatı kaçırdık. İnşallah bir daha gelirler. Biz patlayabiliriz. Bu Arif bizim Ali Hocalı Redkit. Teybi açmış, kuşları kandırıyor. Kuşlar erkekseniz teker teker gelin lan. Bakın arkadaşlar, çekiyorum kuşları. Bakın. Geliyor. Arif sıkacak şimdi, hepsini indirecek aşağıya. Erkekseniz gelin lan. Arif öğrettiğim gibi sık, tamam mı? Tamam diyor. Geliyorlar, evet. Evet, iniyorlar. Arif'in üstüne doğru. İpneler! Rüzgar var ya kire. İyi hesaplamak lazım. Biraz da kendimi çekeyim. Av böyle bir şey işte. Görün, seyredin. Ördekleri çektim ama göründü mü bilmiyorum. Bir tane daha aşağıdan geliyor Arif, bak. Bak solunda. Geldi, evet.
Dayı geliyor dayı. Karşıda solda.
Evet, evet, evet. Arif senin üstünde. Arkadaşlar güneş var, tam göremiyorum. İnşallah çekmişimdir hepsini. Bunlar mühre. Kuş bunları gerçek zannediyor. Geliyor. Doğayla baş başa. Eroin kullan, zarar vermez. Vallahi herhalde canlandı şerefsiz. Herhalde canlandı şerefsiz. Az evvel bir tane ördek vurdum. Önümüzdeydi, yok şimdi. Arıyoruz sabahtan beri. Herhalde Bismillahirrahmanirrahim şeytan. <laughs> Evet, karşıdan turnalar geliyor. Aytekin abi diye biri var burada. Benim vurduğum kuşu aldı. Geri istedim. Bir yere attı. Kuş kayboldu. Adamın gözünde kaldı herhalde kire. Sağlık olsun, bir şey olmaz. Ördek çok. Vursak da olur, vurmasak da olur. Önemli olan mutluluğumuz. Kivre şu turnalar şarkısını söyle de turnalar belki gelir öyle deyince. Çulluk. Civik!
Arkandan geliyor duruyor.
Ay, çamurun akıllı işi değil. Çamurun içinde oturmuşuz. Bunlar fişenki boş. Bataklık yılanı vurdum demin bir tane. Yalan ama. Şimdi ava niye geldiğimizi anlıyor musunuz? Anlatamam, görmen lazım. Arif poz versene bir tane tüfekle. Tüfekle tüfekle. Üf. Yine şeye göstereceğim ona. Bir arkadaş var ona. <laughs> Selamı varmış. Aleykümselam dedi. Arif. Neredesin?
Nereye? Çekemiyorum.
Hadi Arif. Bir tane daha.
Amına kodu. Say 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 say. Ananın amına koyayım seni.
Kivre bu çelik yelek giymiş ya. 30 tane fişek sıktılar, işlemiyor.
Nerede anasını sikeyim? Ay nasıl dedik görüyorsun işte aklımızın içine.